Hasan Tabakoğlu, Kazaziye Ustası, Trabzon. 0,8 mikron gümüşümüzü iğne ile ibrişimin üstüne çekip iğne ile beraber hazırlıyoruz. Bir kolyemiz 9 işlemden bir ortaya geliyor. Şöyle gördüğünüz boynumdaki ucundaki Osmanlı turasıdır. Değişik modellerle yapıyoruz, işliyoruz hepsini.
Oldukça zahmetli anladığım kadarıyla.
Tabii ki zahmetli, hepsi tek tek olup birleştiriyoruz. Şöyle diyeyim, bak şöyle bunlar kamçı olaraktan hepsi. Burası saadet düğümü, bu küçük ajor, top. Bunlar hepsi elde tek tek yapılıp birleştiriliyor ve kaynaksızdır bunlar.
Güzel. Bakın şurada işlenecek halini gösteriyor.
Evet, bunu da böyle tek örüyoruz. Zinciri bu, sade bir işlemi. Diğer işlemleri tek tek örüp ondan sonra birleştiriyoruz hepsini.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz, biz teşekkür ederiz.
Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin ve kıymetli eşi Ayşe Tekin Hanımefendiler alanımızı teşrif etmişlerdir.